Site'da.
Killjoy nerede?
City'de.
Kanka beni izlemedi kanka.
Killjoy City'den geldi.
Hayır, kaçmayacağım.
Kaç senin kanka.
yüz elli değiller değil mi? Killjoy'u vurdunuz mu? <laughs>
Bro. Bro.
Helal.
Nasıl weakler lan bunlar?
Tepte geldi.
Yaman bilen bu.
Lamba lamba.
Bro.
Gittin kanka.
Kanka adamları marş etti.
Sen bir B'ye koştun kanka. Kafayı yedim.
<laughs> Enayi açmış bak. O şey kapatacak mı orayı?
Kapatır kapatır.
Mars bile eder.
Sen shift bassana.
Kanka.
Bakarlar buraya.
Kafayı yersin.
Hi TikTok.
Aha. At kanka.
Hemen atmasana, bekle be. Şimdi at.
Kanka kafayı yedim.
<laughs> Enayi kanka.
Kanka.
üç mermi.
Ay.
Helal kanka, helal helal helal.
Çözemez çözemez.
Eline sağlık, eline sağlık.
Klip çıktı kanka.
Eline sağlık kanka.
Emre çabuk şerifi al. Al şu şerifi hemen. Emre gittik vandalı.
I'm planting.
Just help uh, Viper with lineups and we win.
Minus hundred five.
Three, three there.
Bro.
Bir düşman kaldı.
Last.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Bro, what the fuck is long?
Long'da.
Tamam.
So mad!
Ha. Yeah.
Kanka
So fucking mad, bro!
Bir oynuyor kanka.
Oh my god. Oh
Skill al.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Michael bir çık kanka, çok önemli bir iş var çünkü. Dog hepsi burada.
Burada da var.
Dogi bana bak.
elli beş vurdum şeye. Evet.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
En son buralardaydı ama. Bilmiyorum.
Geçti biri, geçti biri.
yüz sekiz yedi ya. Canım yoktu.
Spike burada.
yüz sekiz sola.
Kanka aldınız.
Son otuz saniye.
Yok tamam, bekleyeceğim. Bekleyeceğim biraz daha.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mid'de kaldı orada.
Be ya.
Son on saniye.
Ha? Kaç, kaç, kaç.
Tamam kuramadı. Çok güzel.
Helal
Üstüne değişecek.
Helal.
Değiştirmedi.
Var ya, el gitseydi üzülürdüm ya.
One pushing belong.
Kanka bu ne yeşillik?
Ah, my bad.
Sen çayırdasın you know.
Okay.
Bir bir üç yapsana kanka.
Nice bro, you're so good. Behind you.
Arkanda.
Behind you, behind you.
I know. Kanka nasıl çıldırıyorlar görmen lazım.
Kanka.
Okay.
Kill. Kill.
Sage shield yok mu? Amını ya on beş canlı sabahtan beri dolaşıyorum kanka.
Ha kanka. O Omen'e elli beş vurdum.
Omen'e elli vurdum ben de.
O zaman adam çok az. Helal sana, helal, çok güzel. Aldınız böyle, helal size be.
Bugün fena kopardım kanka. Fena, fel felaket kopardım.
Ben demedim aldık diye.
Ben operatörle bakar muhtemelen.
Mid'e göstermeyelim, B'ye de göstermeyelim. Gelsinler abi, site olalım.
B ya da mid.
Ben dönüyorum.
Tamam. Ben mid'e gidiyorum.
B B B.
Ulan.
Mid var ya hala.
Short var. Short geldi bir tane. Emre geldi.
Short short hepsi short.
Oy. Oy.
Helal.
Oğlum Killjoy burada ya.
Evet.
Ya ananın. Gerizekalının beklediği yere bak ya.
Çok iyi. Killjoy'un da canı az bu arada.
Son on saniye.
Oy, ace mi?
Helal be.
Helal be.